Trend Medya için hazırladığımız Siyaset Meydanı programından herkese iyi günler. Ben başkent Ankara'dan Naime Akbin, tüm çalışma arkadaşlarımla birlikte bizi izleyen herkesi selamlıyoruz. Şu dakikada YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayınla karşınızdayız. Son derece önemli bir konukla tanıştıracağım bugün sizi. Cumhuriyet Halk Partisi Babadağ İlçe Başkanı Sayın Mehmet Altınöz karşımda. Sayın Başkan, iyi günler dilerim. Hoş geldiniz. İyi yayınlar.
Hoş bulduk. İyi günler. Trendyol ailesinde başarılar dileriz. Çok güzel bir program izliyoruz, takip ediyoruz. Size başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Sağ olun. Kıymetli vaktinizi ayırdınız. Yayına katıldınız. Sayın Başkanım teşekkür ederiz. Hızlı hızlı gideceğiz. Gündemde çok sorun var.
Teşekkür. Evet.
Bunları konuşacağız ama müsaade ederseniz biraz ben sizi yakından tanımak ve izleyicilere de tanıtmak isterim. Kendinizden ve siyasi olarak geçmişinizden bir parça bahsederseniz çok sevineceğim.
1982 Denizli Babadağ doğumluyum. İlk ve ortaokul Babadağ'da, ilköğretim ve ortaokul Babadağ'da okudum. İki çocuk babasıyım, evliyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin her kademesinde görev yaptım. Gençlik Kolları Başkanlığı, Mahalle Başkanlığı, Sandık Başkanlığı, Okul Başkanlığı. Şu anda 3 dönemdir de Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanlarını yönetiyoruz ekibimizle beraber. İş hayatımızda tekstil, Babadağ tekstil ağırlıklıdır. Tekstilde çalıştık. Şu an kendimizde bir gübre iş yerlerimiz var. Soğulcan gübresi. Onları üretiyoruz. Böyle bir kendi şeyimizde, tarımda gençler olarak bir şeyler yapmak için uğraşıyoruz.
Güzel, ne güzel. Nasıl bir ortaklık bu? Arkadaşlarınızla beraber bildiğim kadarıyla.
Şimdi burada olan bir şey değil. Denizli'nin Tavas ilçesinde, Kale ilçesinde özellikle bayanların olduğu, sahibinin ortaklarımız çoğunun 6 tanesinin bayan olduğu, devletimizin desteklemeli bu soğulcan gübresi işi.
Ha?
Güzel gidiyor şu an. Yani, bunu insanlara aşılamaya çalışıyoruz artık tarımdaki insanlara da. Yani bu daha bir şey sektörde ama fazla duyulmadı ama yeni yeni bununla da bomba gibi geliyoruz.
Ama özellikle sordum. Şöyle, birincisi bir kere çalışanların ve istihdam yaratma gayreti çerçevesinde kendi ilçenizde yapabilirdiniz. Bir başka ilçeye iş taşıyorsunuz. Öte yandan istihdam yaratıyorsunuz. Bu istihdamın ağırlığını kadınlara oluşturuyor. Yani bunlar aslında Türkiye'de çok özlediğimiz meseleler. Onun için biraz böyle ayrıntılandırmak istedim. Ne güzel.
Evet, kadın elinin değmediği hiçbir şey güzel olmuyor. Önce anne eli diyecek, bir bayan eli diyecek. Hedefimiz bu.
Ne güzel, ne güzel, şahane. Ailenizde var mıydı siyasetle ilgilenen Sayın Başkan daha önce?
Ailemizde yok.
Babam bir ara vardı ama şu an bir ben varım. Genelde biz aslen zaten Aydınlıyız. Orada da meclis üyesi olan amcaoğullarım falan var. Hep böyle gidiyor işte. Yapıyoruz elimizden geldiği kadar. Vatanımıza, milletimize hayırlı işler yapabilirsek ne mutlu bize.
Güzel, ne güzel, şahane. Peki şimdi en önemli gündem maddelerimizi sizinle biraz konuşmak istiyorum lütfen. Covid birinci sorun, ilçede durum nedir?
Tabii ki.
Biraz bilgi verir misiniz?
Efendim?
Covid biliyorsunuz salgın problem.
Evet. Evet, Covid ilçemizde bizim burada ilk çıktığı zaman da oldu. Bunu belediyemizle beraber maske dağıtımları, olan arkadaşlara, vatandaşlarımıza erzak dağıtımları. Şu an belediyemizin ortak düzenlediği bir tablet, çocuklara tablet, en az 200 aile tablet dağıtıldı. Her eve belediyemiz olarak bir poşet kampanyamız vardı. Her eve bir poşet verildi. İlçe örgütü olarak da biz Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı olarak da gene 600-700 tane bu şeyden zarar gören arkadaşlarımıza poşetlerimizi, yardımlarımızı dağıttık. Evet, başlı başına çok sorun. Özellikle iş yerleri kapalı olan arkadaşlarımıza, esnaf kardeşlerimize çok zor bir süreç. Çünkü Mart ayından bu yana kahveler kapalı. Bunların her ayda tabii elimizden geldiği kadarıyla biz de belediyemiz olsun, örgütümüz olsun, iş adamlarımız olsun hep beraber ortak bir koordinasyonla çalışıp sorunları gidermeye çalışıyoruz. Vefatlar oldu bundan dolayı. Şu oldu, işsizlik olarak fazla buraya yansımadı. Çünkü herkesin evinin altında iş yeri, tekstil atölyeleri vardır. Özellikle mahallelerimiz, Kelleci, Molla Ahmet mahallemiz, Bekirler mahallemiz, Yeniköy mahallemiz tekstil ağırlıklı bir mahalleler. Babadağ merkezimizde sanayi sitemiz. Tekstile fazla vurmadı diyelim. Yani.
Anladım. Şahane, en azından iyi bir haber. Peki şimdi şöyle merak ettiğim ayrıntılardan biri. Biraz Babadağ anlatın isterseniz ilçe hakkında biraz hem ekonomik anlamda hem nüfus hem istihdam manasında biraz izleyicilerimiz fikir edinsinler sayesinde.
Tabii şimdi Babadağ konum olarak çok güzel bir yer. Doğası harika. Küçük Karadeniz yani. Yaylaları var. Yazın buraya geldiğinizde merkezde sıcaklık 40'sa burada 35'e kadar, 34'e kadar yazın serin bir havası var. İnsanları çok sıcakkanlıdır. İş geçimi özellikle tekstildir. Şu anda yeni yeni tarım alanı arazimiz düz olmadığı için şu an kestane, ceviz bunlar ağırlıklı yeni yeni tarımla gençlerimiz, çiftçilerimiz uğraşmakta. Babadağ yüz ölçümü baktığın zaman hep dışa göç vermiş bir yerdir.
Görürsünüz de iş adamları da zaten hep Babadağlı'dır. Gururumuzdur hepsi. Yani özellikle Denizli, Bursa, İstanbul'a göçmüşler. Tekstilin burada elektrik çıktığı zaman Babadağ'dan göçler oluyor. Bu göçlerle de zaten hepsi kurumsal birer fabrika oluşturmuşlar. Hepsi bizim gururumuz. Güzel işler yapıyorlar. Biz de bu kadar işçi istihdamı veren bir hemşehrilerimizi buradan saygıyla selamlıyoruz.
Ne güzel. Şimdi Denizli'nin Babadağ ilçesi çok küçük. 6000 küsür değil mi? 6700 kadar nüfusu olan.
6700 nüfusu var.
Peki ilçenin nüfus dağılımı nasıl? Yani daha yaşlı mı, orta yaşlı mı, genç mi? Nüfus dağılımı nasıl?
Şimdi nüfus dağılımı olarak mahallelerimize baktığımız zaman en büyük mahallemiz Kelleci zaten. Orada güzel bir olay var. Gençler terk edip gitmiyor. Tekstil olduğu için herkes evinin altına, babasının yanına bir tane atölye yapıyor.
Hı
Denizli'ye gitmiyor. Gitmediği için de nüfus kalabalık oluyor. Babadağ'da aynı şeyi söyleyemem. Babadağ'da tabii Kelleci buraya göre biraz daha arazi alanı düz. Babadağ biraz daha şey olduğu için şu an bunu geri çekmek için biz de sanayi sitesi yapalım diye belediye başkanımız, meclis üyelerimiz şu an bir oluşum içinde ticaret odası, sanayi odası hep beraber bir basiyat var, basiyat Babadağ iş adamları ortak çalışma düzenliyorlar.
hı.
Onunla tekrardan göç eden aileleri en azından bir iş kapısı, sanayi sitesi yapıp geriye getirmeyi istiyoruz.
Şimdi Babadağ siz 25 yıl sonra ilçe belediyesini son seçimlerle beraber aldınız. Doğru biliyorum değil mi?
Evet, son seçimlerle beraber aldık. Evet.
Tamam. Ondan sonra neler değişti, neler yapıldı ilçede Sayın Başkan?
İlçede şimdi pazar yeri yaptık bir tane. Güzel kapalı pazar yerimiz oldu. Şu an sanayi sitesi için uğraşıyoruz. Oteller vardı. Bundan önceki başkanımız da uğraşmıştı. Açmak da bize nasip oldu. Açılıyor. Sonrasında butik otel. Gelip de kalmalı butik otel.
Otel turizmi açısından değil mi? Ben yanlış bilmiyorum.
Turizm için evet, yayla turizmini canlandırmak için öncelikle insanların gelip de kalması lazım. Festivaller yaptık. Festivallerde Babadağ'ı tanıttık. Güzel festivallerimiz oldu. Baba Fest gibi. 3 gün süren offroadlar oldu. İlçeyi böyle böyle Denizli bazında, Türkiye bazında tanıtmaya çalışıyoruz ki insanlar Babadağ'ın havasına, suyuna, insanları çok iyidir. Bir gün siz de misafir edebiliriz geldiğinizde. Gerçekten çok sıcakkanlı insanlardır. Çok güzel bir ilçe aslında. Ama bundan sonra öncelikle bizim hepimizin derdi huzur. Bu işin partisi yoktur benim gözümde. Biz burada kapıdan çıktık mı herkesle yüz yüze bakıyoruz.
Tabii.
Siyaset eyvallah, hepimiz partimizdeyiz ama burası küçük yer olduğu için herkes birbirine yardımcı olur. Siyasette de yardımcı olur. Elimizden gelen herkes yapmaya çalışıyor. Güzel bir ilçe, şirin bir ilçe. İnsanları ve keşke dünyaca ünlü.
Hı hı.
Türkiye demiyorum, dünyaca ünlü. Özellikle herkes buraya keşkek yemeye gelir.
Hı hı.
Güzel, şu an bir huzurlu bir ortamda ama pandemiden dolayı bazı işler rutin olarak aksıyor.
Ama başkanımız, meclis üyelerimiz sürekli halkın içinde çalışıyorlar. Biz de onları elimizden geldiği kadar destekliyoruz.
Hı hı. Anladım. Şimdi özellikle altını çizdiğiniz her evin altı küçücük küçücük atölyeler neler üretiyor?
Evet.
Yani bu bir şans tabii işler açısından, değil mi?
Evet.
İnsanlar üretiyorlar ve siz sokağa çıktığınızda ekonomik buhranla alakalı olarak neler konuşuluyor ilçede? Biraz da onları dinleyelim.
Şu anda evlerin altında tekstil atölyeleri var. Önceden ağaç tezgah dediğimiz makineler. Şimdi artık teknolojiyle beraber Rus tezgahı, İsviçre modeli ve İtama gibi havalı tezgahlar teknoloji ilerledikçe iş yerleri de herkes kendi çapında büyütmeye çalışıyor. Şu an gittiğimizde, köyleri ziyaret ettiğimizde, mahallelerimizi ziyaret ettiğimizde elektrik faturalarıyla ilgili acayip bir yükseliş var son 2 aydır.
Hmm.
Tam para kazanmayı başladık. Bu sefer de elektrik faturası biraz fazla. Biz de bunu gerek milletvekillerimize gerek il başkanımıza zaten rapor olarak sunuyoruz. Gidip çalışıyoruz. Şu an elektrikten muazzam bir sıkıntı var. Yüksekliğinden dolayı.
Hı hı.
Elektrik faturasında bir de ekonomi olarak dolara bağlı olduğu için makinelerin parçaları da çok pahalı oluyor.
Hı hı.
Yedek parçalar çok pahalandı. Yedek parça pahalandı.
Hı.
Mal da aynı fiyat gittiği için kazanç düşmeye başladı. İnşallah hayırlısı olur diyoruz, açılır diyoruz. Tekstil pandemide çok zarar görmedi. Ama çok da ileri gitmedi. Gerçekten de şimdi herkes elektrikte bir düzelse ekonomik olarak elektrikte sıkıntı var.
Anladım. Peki işsiz kalan esnaf oldu mu? Sıkıntıya
İşsiz kalan kahveler kapalı. Bu adam Mart ayından bu yana kapattı.
Tabii.
Berberler bir ara kapattı. Yolcu otobüsleri çok zarar gördü. İnsanlar yolcu arabaları, toplu taşımaları bilmiyor. Bunları da zaten mazot desteği olarak belediye başkanımız ve meclis üyelerimiz herkese bir yardım konusunda hepsini bir yardımını da yaptı. Elinden geleni yaptılar. Şu an açısından herkes memnun. İşsiz kalan fabrika kapanmadı. Çünkü ev altı olduğu için bir şey kapanmadı. Fabrika kapanmadı. Ama Denizli merkezde kapanmıştır. Bizim ilçemizde kapanan bir fabrikamız şu an için yok.
Anladım. Ama anladığım kadarıyla eksiği gediği kendi içinizde, değil mi? Dayanışmayla çözümlemeye o eksiği
Evet, evet. Şimdi belediyemiz zaten bir mazot desteği yaptı. Otobüs şoförlerine, kooperatife. Berberlere kapalı olduğu zamanlarda biz de örgüt olarak elimizden geldiği kadar poşettir, çocukta tablet yoksa tablettir, biz de bunları yaptık. Yani küçük ilçe olduğu için esnaflar hep bizim komşumuz, birbirimizi çok iyi tanıdığımız için herkes burada insanların nasıl bir maddi durum olduğunu bilir.
Ne güzel.
Ona göre de babadan insanlara yardımseverdir. Elinden geleni de yapar. Yapıyoruz da belediyemiz de bu konuda güzel çalışmalar yapıyor.
Ne güzel. Şimdi ben kendimce bir ajanda oluşturuyorum. Mesela benim en önemli gündem maddem işte birinci sırada ekonomi var, sonra pandemi geliyor, sonra eğitimle ilgili çıkmazlar vesaire gibi böyle sorunları alt alta yazdığım zaman benim ilk üç sıramda bu meseleler var. Siz ilçe teşkilatının başında olan bir isim olarak herkesle de ilişkiyi kuruyorsunuz, temas ediyorsunuz. Babadağ açısından sizin ajandanızda hangi sorunlar, sıkıntılar 1, 2, 3 diye sıralanır?
Birinci sırada ekonomi, gerçekten kuru sebze fiyatları, kuru bakliyat, bunlar çok zamlandı. Özellikle bir kilo bugün çiçek yağı 22 lira. Geçen ayın Mart ayında 10 liraydı.
Hı.
Yani gerçekten de vatandaş çarşıya çıktığında 200 lira yeterdi haftalık. Şu an 500 lira yetmiyor diyen vatandaşlarımız çok. Aynı şey bizim başımızda da. Yani gerçekten çok bir arada fark oldu.
Tabii.
Geçen 6 ayla bu 6 ayın arasında özellikle şu son 3 aydır herkesin derdi ekonomi. İnsanlar artık evine ekmek, bir çocuğuna, yani bir çocuk okutuyorsunuz. Bugün bir tablet 800 lira, 1 lira. 3 çocuğunuz varsa bir asgari ücretle bunu nasıl alacaksınız? İnternet faturaları 140, 150 milyon, 150 milyon TL, 150 TL geliyor. 3 tane çocuk, benim kendi açımdan da söyleyeyim, 2 tane çocuğum var.
Tabii.
Kolay değil. İlkokul 1'e gidenler için hiç kolay değil. Çocuk daha doğru düzgün okuma yazma bilmiyor. Gerçekten zorluklar çekiliyor. Onun için de biz gönüllü tablet kampanyası başlattı belediyemiz. İş adamlarımız da bunları destekledi. Şu an 170 veya 200 tane yanlış hatırlamıyorsam dağıtıldı. Örgüt olarak biz de iş adamlarımızdan okullara eğitim için televizyonlar istedik. Verdiler. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Birinci sırası ekonomi. Türkiye'nin her yerinde, tek Babadağ'da değil.
Tabii.
Türkiye'nin her yerinde şu an için bir ekonomi. Birinci sıra ekonomi. İkinci sıra bizim ilçemizde fazla değil ama merkezde çok işsizlik.
Hmm.
İşsizlikten özellikle üniversite okuyan gençlerimiz gerçekten işsiz. Üçüncü, baktığınızda tarımsal olarak, tarımsal baktığımızda tarımla uğraşan mahallelerimiz de var. Mazot, benzin, sonrasında kullandığı maddeler, şey olarak ilaçlar pahalı.
İlaç,
Bir çuval yem 145-150 milyon oldu. Şu an özellikle koyununu, keçisini satan insan çok. Çünkü artık gitmiyor, olmuyor. Yani bunlar Türkiye'nin gündemi neyse aynısı bizim burada da var. Yani şu an herkesin ağzında baktığınız zaman bir hepimiz insan içinde çıkıyoruz, oturuyoruz. Kahveler yok ama gene de bir çıktığınız zaman sokağa konuşulan ekonomi.
Tabii.
Ekonominin gerçekten kötü olduğu, doların düştüğü zaman da zam gelen şeyin düşmemesi, Yani özellikle yedek parçalar çok pahalanmaya başladı bizim tekstil için. Elektrik fiyatı geçen aya göre bir fazla geliyor. Önümüzde kayın olacağını Allah biliyor. Yani gerçekten de bu ekonomi sıkıntısı her yerde var. Bunu herkes de biliyor. Bunu işin partisi yok. Bunu herkes gözüyle görüyor artık. Bu yani ne diyelim, bir tabir vardır. Mızrak sığmıyor artık çuvala. Yani gerçekten de ekonomide biraz sıkıntı var.
Diye hissediliyor diyorsunuz. Anladım.
Evet.
Siyaset nasıl görüyorsunuz önümüzdeki süreci Sayın Başkan?
Siyasi olarak tabii genel merkezimiz sürekli bizim sahada olmamız için zaten her zaman bunu yazıyla olsun gönderirler. Biz zaten her zaman sahadayız. Pandemi sürecinde vatandaşlarımızın evindeki pazar harcına kadar götürdük. 65 yaş çıkamadığı zaman telefon edenlerin elimizden geldiği kadar yardım edebildik. Gönül ister daha fazlasını yapabilmek ama tabii her şeyde şey değil, o kadar da şey olmuyor ama iyi götürdük şu an. Belediye olarak da iyiyiz. Parti olarak da çok bir kötü bir pozisyonda değiliz. İyi gidiyoruz. Şu an Babadağ gibi bir yerde insanlar 25 sonra CHP'nin kazandığını, gerçekten herkese eşit ve adil dağıtıldığını bunu gördüler. Bir dahaki seçimde de kazanacağımıza inanıyorum. Genel siyaset olarak baktığınız zaman da genel başkanımız zaten her zaman söylediği gibi hiçbir çocuk yatağına aç girmeyecek diyor. Biz de bunun arkasından gidiyoruz. Önemli olan bizim çocuklarımız, önemli olan okul seviyesinin, öğretim seviyesinin artması. Bunlar arttığı zaman refah artıyor. Bilinçli olduğu zaman her şey daha bilinçli oluyor. Biz şu an genel merkezimizin izlediği politikadan memnunuz. Gerçekten bir cesaretle gerçekten susturulamaz kalesi CHP diyorlar ya. Aynen genel başkanımız onu yapıyor. Her zaman her yerde hiçbir çocuk, gerçekten de genel başkanımız bu konuda çok samimi olduğunu inanıyorum. Kimsenin çocuğu yatağına aç girmeyecek diyor. Belediyelerimizde de gerçekten işte CHP'li belediyeler birisini çıkarayım diğerini alayım yok. Biz belediye kazandık, hiçbir işçimizi çıkarmadık. Kimsenin ekmeğiyle oynamak bize yakışmaz. Herkes burada ekmeği içindir. Siyaset farklıdır. Seçim sandığı kapandığı gün bizim işimiz bitmiştir. Bu kincilik yapılmaz. Çünkü herkes bir lokma evine ekmek götürebilmek için bu dünyaya geldi. Herkes ailesine bakmakla mükellef. Biz bunları düşünüyoruz. Kimseye bir art niyetimiz yok. Avuçlarımız, ellerimiz herkese açık. Elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar uğraşıyoruz. Sesiniz gelmiyor.
Alo, ekran dondu herhalde. Bir sorun oldu herhalde. Tamam, bekliyoruz. Tamam.